Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde güzel Sivas'ımıza uzanıyoruz ve katıklı çorbanın tarifini paylaşıyoruz. Ve tabii önce malzemeler. 1 su bardağı aşurelik yarma, 1 su bardağı nohut, yaklaşık 750 gram yoğurt, 3 su bardağı su ve tuz. Üzeri için kuru nane.
Sivas'a özgü katıklı çorba için gerekli malzemelerimizi öğrendik. Artık yapımı da çok kolay. Yapacağımız şu yaklaşık 750 gram kadar yoğurt. Süzme olursa çok daha iyi olur. Yörede süzme kullanılıyor. Güzelce çırpacağız öncelikle. Almayana kadar çırptık. Şimdi ayrandan daha koyu bir kıvam alacak kadar su ekliyoruz. Pürüzsüz bir hal alana kadar güzelce çırptık. Yaklaşık burada 1,5 litre kadar ayran oldu. Şimdi haşladığımız aşurelik yarmayı ilave ediyoruz. Kısa bir sürede yarma ile birlikte karıştırıyoruz ki biraz yoğunluğu artsın. Şimdi sıra nohutta. Haşladığımız nohutu da ilave ediyoruz. Sivas'ta nohut oranını biraz az tutuyorlar. Fakat biz birebir bir bardağa bir bardak olarak ölçülendirdik. Şimdi alt üst edelim ve servis kasesine aktaralım. Gerçekten ferahlatıcı, aslında cacık diyebileceğimiz bir çorba. Olmazsa olmazı üzerine taze ya da kuru nane serpiyoruz ve afiyetle yiyoruz.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde yöresel bir tarif paylaştık. Gördüğünüz gibi yapımı da oldukça kolay. Özellikle sıcak Ramazan günlerinde tavsiye edebileceğimiz katıklı çorbanın tarifini paylaştık. Bizi ve Sivas'ı hatırlayarak bu çorbayı yapmanızı diliyorum efendim. Hoşça kalınız.